Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sıla Beyoğlu. Bugün çok uzun zamandır yapmak istediğim ama yapamadığım bir, bir şekilde o fırsatın elime geçemediği bir şey yapacağız sizinle. Başlıktan anlamışsınızdır. Hayatımda sanırsam ilk defa severek erken uyandım. Çok da erken değil aslında ama benim için erken, dokuz buçukta uyandım. Şu an saatlerimiz on. Ve on birde pilates dersim var. Aşırı derecede heyecanlıyım. Çünkü sürekli pilatese gitmek istiyordum. Ama yoğunluktan kaynaklı hiç gidemiyordum. Ve evimin etrafında da yakınlarında vesaire de hiç pilates salonu yoktu yani. Ve bu durum beni çok üzüyordu ve ben size sürekli söylüyordum pilates yapmak istiyorum diye. Zaten benim sıkı bir takipçimseniz bence bunu bilirsiniz. Çok heyecanlıyım. Şöyle şimdi hemen elimi yüzümü yıkayıp saçlarımı yapmak istiyorum. Saçlarımı tabii ki de slick bun yapacağım. Çünkü bence öyle olmalı. Hemen dişlerimi fırçalayayım, yüzümü yıkayayım ve saçlarımı yapayım istiyorum. Çok heyecanlıyım. Şöyle bir toplayalım. Sen, sizin arkanızda diş macunu var. <laughs> Evimin yakınlarında olması benim için çok iyi. Bu arada Serkan bırakacak beni sağ olsun. Hızlıca minimal bir cilt bakımı yapalım. Bu arada yüzümü Creamco'nun bu yüz yıkama jeliyle yıkadım. Şimdi nemlendirici olarak da Claire'in bu nemlendiricisini kullanacağım. Bugün var ya çok güzel bir gün olacak. Sanki böyle benim hayatımın dönüm noktası gibi hissediyorum. Tamam, abartmış olabilirim. Hayatımın dönüm noktası İzmir'e taşındığım zaman. Ama şey gibi yani. Bir temiz bir sayfa açıyorum sanki hayatımda. Nemlendirici burnumun içine kadar girdi yalnız. Şimdi gözlerime de nemlendirici süreceğim. M A C'in bu gözaltı nemlendiricisini kullanıyorum. Ben biraz sessiz konuşmaya başladım, fark ettiniz mi? Çünkü saat çok erken geliyor gözümde. Alarmla uyandığım için öyle hissediyorum bu arada. Alarmsız bu saatlerde uyanırım. Normalde de uyanış saatim dokuz buçuk on gibi falan. Evet, gözümüzün etrafını da nemlendirdik. Çünkü makyaj yapacağız. <laughs> Hızlıca bir güneş kremi geçelim. Çünkü biliyorsunuz güneş var. <laughs> Ay çok heyecanlıyım ya. Kendi matımla gideceğim bu arada. Benden şey istediler. E, matın, oradaki matların üzerine sermem için havlu istediler. Ben dedim ki o zaman kendi matımla geleyim, daha rahat olayım yani. Kendi matımı alıp gideceğim şimdi. Ve pilates de bir tık pahalı bir spormuş. Onu fark ettim. Ama olsun. Bu arada pilateste hocalarla birebir çalışacağız. Ee, sanırsam haftada bir sadece grup dersimiz var. Onun haricinde biz birebiriz. Bu arada haftada üç gün gideceğim. Şimdi hemen hızlıca saçlarımı yapmak istiyorum. Çünkü hazırlanmamın yüzde ellisi olmuş olsun istiyorum. Şöyle saçlarımı bir tarayayım. Benim biliyorsunuz slick bun yapma hastalığına tutuldum. Bence slick bun çok güzel bir saç stili yani, çok güzel duruyor. Tabii saçı biraz yıpratıyor mu? Yıpratıyor çünkü çok sıkı topluyorsun ve mesela akşam açacaksın mesela o saçı. Akşama kadar öylesin yani artık. Şimdi şöyle tam ortadan bir ayıralım. Tam ortadan slay. Süper, tamam. Şimdi bir her yerine bir köpük yedirelim saçımı.
Diplere daha doğrusu. Burada ben bu köpüğü çok seviyorum. Osis'in köpüklerini. Saç sakızından da sipariş verdim. Bakalım saç sakızımı da severim belki. Melih'in kedisi Mini doğurdu ya. Mini'nin iki tane kedisi vardı ve Bihter'le Mini anlaşamıyordu. Bihter bana geldi. Tartışıyorlarmış falan. Şu anlık Bihter bende. Aa şey yapmadık. Bir saniye. Önlerimi ayırmadım. Önlerimi ayırıyorum. Hızlıca. Ne oldu kızım? Ay çok tatlı yatıyor salak yerde. Şöyle. Ay jilet gibiyim ablam. Böyle jilet gibi saçları bu arada çok seviyorum. Çünkü bence çok estetik ve çok güzel duruyor. Ayla bu arada az önce tuvaletin içine düştü. <laughs> Nasıl oldu diye sormayın. Çünkü ben de bilmiyorum. Bir anda tuvaletin içinden ses duydum ve baktım Ayla çıkmaya çalışıyor. Çıktı da kendi kendine. Çünkü küçükken de düşmüştü. Bilmiyorum anlattım mı size. <laughs> Küçüklükten şey yani dirençli. Şöyle güzelce bir toplayalım. Ben bunu açıyorum. Şunu şöyle geriye doğru. Bu saçım niye böyle oldu benim ya? Bak bugün özel bir yere gideceğim ya bak. Bak olmadı. Özellikle sanki. Hiç sevmem bu arada böyle şeyleri. Özel bir yere gideceksem tam tersine aksine daha güzel olmalı. Bu arada inşallah çok yorulmam. Çünkü sabah gidiyorum. Sabah gidip de yorulursam tüm gün yorgun geçer gibi hissediyorum. İnşallah yorulmam. Şimdi ben bunu iyice bürüyorum ve topuz yapıyorum. Üzerine de daha kısa bir tokayla geçiyorum. Wax süreceğim çünkü böyle iyice yapışmasını istiyorum ve böyle çok sabit dursun istiyorum. Wax çok güzel sabitleştiriyor. Bu arada kahvaltı için bir hafta öncesinden ben alışveriş yapmıştım. Ama muzum bitti. Muz, muzu yedim çünkü durdukça bozuluyordu muz. Yeni muz alacaktım. Fırsatım olmadı. Markete gidemedim. Muzsuz yapacağız yani. Böyle şey istemiştim aslında. Böyle yulaf ezmeli, böyle sağlıklı şeyler istemiştim ama muzum yok. Sabah böyle sipariş verecektim. Tam böyle sepetimi akşamdan hazırladım. O kadar, o kadar heyecanlıyım yani siz düşünün. Sepetimi akşamdan hazırladım ve sepete bir baktığımda sepetimi almışlardı. O muzu kim aldı sabahın dokuzunda? O benim hakkımdı. Çünkü gece yarısı yapmıştım o sepeti. Sabah uyandığım gibi sipariş veririm hemen gelir diye falan. Şuralara biraz daha süreceğim. Çünkü tam sabitleşmemiş gibi hissediyorum. Ama bu topuzum niye böyle oldu? Bakın bakayım topuzum güzel oldu mu? Güzel mi? Tel toka ihtiyacım var şu an. Sarı saçlarımdan kalma. Tel tokalarım. Hala tel toka alamadım ya. Evet. Finish. Finish miyiz gerçekten? Emin miyiz? Evet. Tamam. Şimdi şuraları bir toparlayayım. Evet, saçımı yaptım. Şimdi kahvaltı hazırlamak istiyorum. Sonrasında bir, bir makyaj falan yaparız. Ama önce bir kahvaltı hazırlayalım. Ya şimdi bak ben e, böyle yulaf ezme bir şey yapacaktım. Böyle bütün malzemeler var bu arada. Sadece muz yok. Yani normalde böyle yiyecekleri ben meyveyle yemeyi daha çok tercih ediyorum. Çünkü yulafın tadı çok wow güzel değil. E, ben çok güzel bulmuyorum açıkçası yulafın tadını. Onunla bastırmak isterim ama şimdi bir tane de yumurtam var. Diyorum yumurtamı haşlasam. Çok kararsız kaldım ve çok ağır şeyler yemek istemiyorum. Çünkü çok hafif olmak istiyorum ki hafif yapabileyim hareketleri falan. Ben hiç karar veremedim. Arkadaşlar ay ben niye böyleyim ya? Ay, saçımda silik var ya, sadece bir kafa var falan. Ay arkadan çıkmışlar saçlar. Neyse zaten evdeyiz. Çıkarken böyle kontrolleri yaparız. Şimdi ben karar verdim. Ee, bu arada Kolajenli çay içeceğim. Yeşil çay daha doğrusu. Bu markanın yeşil çaylarını çok beğeniyorum, Lezika. Yeşil çayını da çok beğeniyorum. Kolajenlisini de çok beğeniyorum. Çünkü tadı diğer yeşil çaylar gibi çok sert değil. Ben ne yapacağıma karar verdim yemek olarak, kahvaltı olarak. Hafif bir şeyler istiyorum çünkü spordan geldiğimde evde çok böyle güzel böyle ton balıklı salata tarzı bir şey yapmak istiyorum. İnşallah yapabilirim. Şimdi bu burada soğurken ben de burada içecek yapacağım yine. <laughs> Yani çok değişik bir şey ama evet, içecek yapacağım. Annemin geldiği zamanlar elmalar var ve ben bunları bozulmuş zannediyordum. Ama galiba bozulmamış. Sadece içini kesip bakacağım şimdi bir. Bir de portakalım var. E, bu da annemin geldiği zamanda. Umarım bozulmamışlardır. Yani annem geldiği zaman diyorum da böyle bir buçuk hafta falan, bir buçuk hafta önce alınmış meyveler, sebzeler. Ben böyle bozuk ürün yemeyi hiç sevmiyorum. E, yanlışlıkla bile yemek istemem. Çünkü bir de son kullanma tarihine bakma hastasıyım. O yüzden şimdi bakacağım, keseceğim. Eğer bozukluk varsa kullanmayacağım. Önce ben elmayı soymak istiyorum bu arada. Çünkü bunların hepsini blenderdan geçireceğim. Blenderdan geçireceğim için böyle kabuklu kabuklu kalsın istemiyorum. Bu arada Ala da son zamanlarda çok fazla şey tüy dökmeye başladı ve ben de bu Ala'ya malta başlattım. Her gün böyle beş on dakika falan tarıyorum kızım ve taranmayı çok seviyor. Aynı zamanda maltı da çok seviyor. Beni çok mutlu ediyor çünkü Ala'ya zorla bir şey yaptırmak imkansız gibi bir şey. Bir ara bilmiyorum hatırlıyor musunuz? İdrar yolu enfeksiyonu gibi bir şey yaşadı. Kanlı idrarı geliyordu. Ala bu arada kedim, tanımayanlar varsa. <laughs> Veteriner özel bir vitamin gibi bir şey yazdı. Ve biz bunu kullanırken çok zor çek, zorluk çektik. E, Melih genelde böyle tuttu. O işte yedirdi falan. Çünkü ben yapamıyorum. Kendi kızıma kıyamıyorum. O bağırışlara, çağrışlara kıyamıyorum. Isırıyor, tırmalıyor falan. Neyse ki atlattık o dönemi. Şimdi bakayım, keseyim. Gayet de temiz yani bu arada. Bakar mısınız? Elmalıktan neye eksik yani? Güzel bir içecek olacak. İçeceğin yanında neden içecek yaptın diye sorgulamayın. Çünkü canım öyle istedi. <laughs> Gerçekten canım öyle istedi. Bazen böyle bir garip bir insanımdır. Alışın bana artık, alışın. E, sorgulamayın yani. <laughs> Yeşil çayıma ne ekleyeceğim biliyor musunuz? Kolajenli yeşil çayıma kolajen ekleyeceğim. Bayağı da bitti bu arada ikinci kutumda. Bu bittikten sonra mor kolajeni almak çok istiyorum. Mor kolajen de çok güzel olduğu söyleniyor. Burnumun içi kaşıdı bir saniye. Bu arada portakal ve elma şu an burası tam olarak kış kokuyor. Bu arada dün akşam kışlıklarımı kaldırdım. Pardon, yazlıklarımı kaldırdım. Kışlıklarımı yerleştirdim falan. Bu arada ben bu tarifi muz ve çilekle yaptığımda çok daha güzel oluyor. Ama şu an elimde bunlar var ve sadece bunlarla yapabilirim. Elma ile portakalımızı bunun içine attık ya. üç yemek kaşığı yulaf. Yulaf ezmesi kullanıyorum ben. Yani yulafla yulaf ezmesi arasında ne fark var diye sorarsanız inanın ben de hiçbir şey bilmiyorum. Biraz badem atacağım. Badem bu arada çok güzel yapıyor tadına. dört beş tane falan attım. Enerji ihtiyacım var çünkü. Şöyle bir hafiften bir göz kararı yaptım. Bence okeydir. Şimdi bunu bızlayacağım. Bızlansın bir. Aa, kapağını kapatmam. Bak her yer olacaktı. Her yer her yerde. Bir saniye, elmayı bızlayamadı bir saniye. Nasıl ya? Elmamı da bızla. Arkadaşlar inanır mısınız yaparken yoruldum desem.
Salak aklı çıktı. Ay, smoothie'mizi bu arada elmaları yaptı. Ama bunu böyle olmaz. Kapağı açmak zorundayım. Oha, bu arada çok güzel kokuyor. Bu benim kahvaltım. Benim bir eserim. Bu arada arkadaşlar az önce <laughs> kamerayı almaya giderken fark ettim. Smoothie'me fıstık ezmesi koymayı unutmuşum. Diyorum ki tadı neden böyle biraz böyle garip. Fıstık ezmesi koymayı unutmayın arkadaşlar. Daha güzel oluyor. Garip dediğimde bitirmişim yani. Şimdi çok az bir zamanımız kaldı. on beş dakika kadar. Pardon, on dakika kadar. Çok hızlı ve çok clean bir makyaj yapmak istiyorum. Şununla da bak çıkmışlar saçlarım. Şöyle bir yapıştıralım. Çıkan saçları hemen geri. Çıkmayın yahu. Gitme hey gitme. Kufi kafada okuyacağız. Hemen bir skin tint geçeceğim. O da böyle bir canlılık versin falan diye. <gasps> Taytımın üzerine geldi. Şaka mı? Lütfen ya. Lütfen. Taytım gitti şu an. Başka bir tayt giyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Hemen hızlıca bir yapayım da. Hatta çünkü on dakika değil beş dakikam kaldı. beş dakika içinde evden çıkmam lazım. Yapacak bir şeyim yok. Sadece taytımı değiştirmeye vaktim var. <laughs> Hızlıca bir dağıtalım. Parıl parıl parlayalım. Eve gelirken de bir market alışverişi yapabilirsem çok güzel olacak. Kontur yapacaktım az kalsın. Elim kontura gitti. Şöyle bir ton allık. Bence çok okey. Duru durulaya benziyor böyle ton makyajlar. Bu arada gözaltı kapatıcı sürmeyi unuttum. Şu an anlık geldiler. Oh, çok güzel oldu bu arada renk. Hafif bir kapatıcı da sürelim. Göz altlarım böyle bir garip bakmasın. Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı heyecanlıyım. Bilmiyorum belli ediyor muyum ama inanılmaz bir heyecan var üzerimde. Kendim şu an baleye gidiyormuş gibi hissediyorum. Saçlarım da balerin gibi ya. Kirpiklerimi kıvıralım. Ay bir anda travmam geldi aklıma. Ben böyle kirpiklerimi kıvırırken kirpiklerimi kestim de. Kirpik kıvırıcısının süngeri aşınınca kirpik kesiyor maalesef. Çok garip bir sıralamayla gidiyorum makyajda ama yapacak bir şeyim yok. Hemen böyle bir kaşlarımı tarıyorum. Gel güzel kızım. <laughs> Miyavlıyor içeriden hala da. Kahverengi bir maskara sürmeye karar verdim. Çünkü çok böyle makyaj makyaj durmak istemiyorum. Bence kahverengi çok okeydir. Ah bak. Acele işe gerçekten şeytan karışıyor arkadaşlar. Ben bunu anladım. Normalde bu arada hiç başıma gelmez böyle işte taytıma fondötenim damlasın falan yok yani. Bugüne özel. <laughs> Acele ediyorum diye bunlar hep. Dudaklarımı hemen çerçeveleyeyim. Hı, çok yamuk yamuk sürdüm sanki. Sade bir dudak yağı geçeyim. Bitti. Ben bu kadarım. Şimdi bir parfüm sıkınalım ama. Çok güzel kokuyor bu parfüm. Şimdi bunu da çantama atacağım çünkü herhangi bir çıkışma falan olursa ona müdahale edebileyim.
Evet. Önce belini, sonra sırtını, sonra boynunu düzleştirdin. Süpersin. Kanatları iki yana doğru açtın şimdi. Güzel. Şimdi önce aynen tamam doğru, hiç oralara gitme. Bacağı açalım sadece. Nefes alıyorsun. Verirken bacak yine yukarıya kalktı. Yavaş ve kontrollü indik ve tamamen bırakmıyoruz. Bacağı yükseltirken nefes vermeye çalış. Al bakalım. Bu bölgede dinlenebilirsin. Sırt üstü devam edeceğiz. İyi miyiz? Evet. Güzel. Rahatlat kendini.
Al. Ver. Al. Ver. Al. Ver. iki, üç, dört, beş. Aldım. Ver. iki, üç, dört, beş. Aldım. Son iki, üç, dört, beş. Dinlendi. <laughs> Güzeldi.
Evet.
Bravo. sekiz. Çok güzel. Aldın nefes. Aç iyice omuz hizasına dokuz. Çok güzel. Bir tane daha. Dinlen. Oturarak da dinlenebilirsin. <laughs> Ölme.
Hiç göründüğü gibi değilmiş bu.
Dur. Daha var. Güzel gidiyor.
Niye titriyor?
Çalışıyor. Evet. Alt yapım var ama güzel kollarda. Görebiliyorum çizgileri. Kürek kemiklerini hissediyor muyuz?
Evet.
Tamam. Sonucu her zaman kendin için, o yüzden bırakamayız. Dinlen. Çok güzel.
Tamam.
<laughs> Güzel. Yine kalça kemiklerini koru. Evet.
Onları koruyordum.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi gidiyorsun. Devam et. Dört gelsin. Neyi atlattın? Koca dersi atlattın. Şurada şundan yapacağız. Beş tane daha yaparsın.
Evet.
O ne güzel titreme öyle. Kılıç çıkarır gibi yavaş ve kontrollü. Bizler de kendi içimizde bir he-girl'üz yani. Neden olmasın değil mi? Beş. Evet. Postürü koruyorsun. Devam. Altı. Öne doğru uzun, uzan. Vücut ne kadar müsaade ediyorsa. Başını aşağıya ver. Çocuk dursun. Şimdi yavaşça ellerini sürüyerek merkeze geri geldin. Aldık nefes, merkeze geldik. Şimdi diğer taraftayız. Aç, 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 aç. Bir tane daha. Serbest bırak. Uzasın kol. Kolu bük, yukarıdakini bükme. Yukarıdaki uzasın, aşağıdaki bükülsün. Süpersin. Şimdi yavaşça sürü topuklarını. Ve öne doğru bırak kendini. Ne kadar gidebiliyorsun. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Ay çok keyifliydi.
Dersin hakkını verdin.
Ben dersten çıktım. Serkan sağ olsun beni dersten aldı.
Arkadaşlar günaydın.
Markete gidiyoruz. E, çünkü sağlıklı bir şeyler yemem lazım şu an. Çok sağlıklı hissetmek istiyorum bugün kendimi. Bu arada göz kremi sürdüm ya, gözlerim böyle sanki uykuluymuşum gibi hissettiriyor. Neden bilmiyorum. İnanılmaz güzel geçti bu arada spor ve çok keyif aldım. Çok aşırı keyifliydi yani. Nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Yarın da bu arada dersimiz var. İnşallah böyle devam eder. İnşallah bu istikrarda gider, gitmeye devam ederim. Çünkü eğer istikrarım bozulursa bir daha gitmem gibi hissediyorum. İnşallah bozulmaz. Ton balıklı salata tarzı bir şey yapmak istiyorum evde. Öğle yemeği niyetine. E, çünkü biraz böyle karnım da acıktı. Smoothie de çok az tuttu biliyorsunuz. Salatalıktır, domatestir falan öyle şeyler alacağım. Markete geldik. Sabah benim sepetimden çalınan muzları aldım. İşte biraz salatalık bir şeyler aldım. Böyle sağlıklı şeyler aldım. Bunlar benim değil. Bunlar Serkan'a, hiç bakmayın. Bence ben bu işi yapacağım arkadaşlar. Bu sefer o kadar istikrarlı başladım ki bence bu sefer olacak. Ve eve geldik. Şimdi aldıklarımı göstermek istiyorum. Genellikle sağlıklı şeyler aldım. Sevdiğim şeyler aldım aslında.
Şunu çok, o kadar çok seviyorum ki. Ahududu aldım. İşte böyle smoothie'ler için falan. Muz aldım. Peynir aldım. Şöyle züber lokma aldım antep fıstıklı. Enerji iste, istediğim zamanlarda ondan kullanırım. Havuç aldım. Ananaslı bir yoğurt aldım. Yumurta aldım. Sade sodamız. Sade sodasız yapamam biliyorsunuz. Salatalık. Tabiri caizse hıyar. <laughs> Zeytin. Zeytin çok severim bu arada ama siyah zeytin özellikle. Yeşil zeytin ee, çok kötü geliyor bana. Kefir aldım. Kefir severim. Çünkü sağlıklı. Bağırsakları çok güzel düzeltiyor. Ve üç tane de peçete aldım. Bunlar da sabahları falan yüzünü silmek için şöyle koyayım. Şimdi hazırsanız çok güzel bir salata yapacağız hep beraber. Hadi yapalım. Şöyle göstereyim. Havuçları rendeledim. Bunları da doğradım. Mısırım var. Ton balığım var. Zeytinyağlı. Bir de burada bir sos hazırlayacağım. Bu arada şu an bunda sadece yoğurt, kekik ve nane var. Bir de karabiber var biraz. Biliyorum aslında bunu koymamam lazım ama bu olmazsa da olmaz ya bence. Ya bir de şey diyenleriniz olacak kesinlikle. E, abla zaten bir iki hafta sonra diyeti bozacaksın. Bence hiç uğraşma falan diyenleriniz olacak. Ben buna adım gibi eminim. Şöyle söyleyeyim. Şu an bu aslında yaptığım şey diyet değil. Benim birkaç gündür inanılmaz canım bunu çok çekiyordu. Çok ama yani. Vıcık vıcık bir sos. İçinde de ton balığı, mısır vesaire çok canım çekiyordu. Mısır ekliyorum bu arada. Çok güzel görünüyor. Bak böyle bir tabak çekiyordu. Ama tam da böyle değil. Yoğurt falan bol bol olacak bir salata. Şimdi ton balığımızı da açalım. Yağını bu arada boşaltmayacağım. Direkt buraya koyacağım. Salataya yağ eklemeyeceğim. Ay sıçradı. Evet şu an böyle görünüyor. Şimdi sosuma biraz da mayonez ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı kadar. Şöyle bir karıştıralım. Tuz eklemedim. Tuz eklemeyi unuttum. Tuz önemli. Bir saniye. Buradan ekleyeceğim tuzu çünkü benim tuz öğütücüm bozuldu. Ayrı eve çıktığımdan beri bir tuzluklarla başım bir belada ama <laughs> yapacak bir şeyim yok. Hazır aklıma gelmişken şimdi tuzluk siparişi vereyim. Salatamın üzerine döküyorum. Salatamı da güzelce bir karıştırmaya başlayalım. Çok güzel olacak bence tadı. <laughs> Çok canım çekti ya bundan. Böyle çatallaya çatallaya yemek istedim. Aslında bunun tavuklusu daha güzel olacaktı muhtemelen ama tavuğu pişir falan hiç uğraşmak istemedim. Ton balığı daha kolayıma geldi açıkçası. Ama tavukla da denerim yani belki. Bu arada yarın tekrar bir dersimiz var. Bu sefer o arkada gördüğünüz aletlere çıkacakmışız. Neydi ya? Reformer mıydı? Evet, Reformer'a çıkacakmışız. Birazcık zorlayıcı olabilirmiş. Olsun. Bu arada çok keyif aldım. Yani çok yorulmadım açıkçası. Çok yorulmamam beni çok mutlu etti. <sighs> Sadece acıktım. <laughs> Evet, tam olarak böyle bir salata hayal etmiştim. Slay. Şimdi bunu yiyeceğim. Arkadaşlar çatal bile değil, kaşıkla yiyeceğim. Çünkü o kadar güzel olmuş ki. Hmm. Bana Subway'de oluşturduğum sandviçleri falan hatırlattı. Çok güzel, aşırı güzel oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim eğer ton balıklı salata seviyorsanız. Şimdi ben bunu yiyeceğim ve Aşk-ı Memnu'yu izleyeceğim. Aşk-ı Memnu izleyerek çok güzel bir keyif yapacağım. Arkadaşlar çok güzel bir gün geçirdim. Yani sabah geçirdim daha doğrusu. Şu an saatlerimiz kaç? Biri çeyrek geçiyor. Benim bir pilates günüm bu şekildeydi. Bundan sonra artık çekimler falan başlayacak. Ve ben aşırı keyif aldım. Bu videoyu izlerken de umarım sen keyif almışsındır. Videomu beğendiysen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Benimle kalın. Öpüyorum kocaman. Bay bay. Bay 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 bay. Hmm. <laughs>